Yeni evimizden herkese merhaba. Bugün böyle çok... Ben de ne yapıyorsun diyorum. Burak tabii ki de kameranın arkasında. Her zamanki gibi. Bugün bayağı koşturmalı bir gün olacak. Zaten şu an saat erken değil mi? Erken mi? Geç oldu gerçi.
Hmm.
Daha erken olması gerekiyordu. Neyse.
Oha.
Daha annemi falan alacağız. Burada temizlik yapacağız. Ama ben yine de şöyle bir hızlandırılmış boş ev turu videosu çekmek istedim. Şimdi hemen hızlıca evimizi gezmeye başlayalım. Videoya başlamadan önce size böyle üzerimdeki eşofman takımından bahsetmek istiyorum. Tabii ki de benim markamın La Vie En Mode'un bir parçası. Gerçekten ben o kadar severek giyiyorum ki böyle dünyanın en rahat, sanki üstünüzde böyle yok gibi hissediyorsunuz. Aşırı rahat ve böyle bence aynı zamanda şık duruyor. Siz de bakmak isterseniz açıklama kutusuna mağazamın linkini ve Instagram hesabımı ekleyeceğim. Oradan inceleyebilirsiniz. Bu kadar.
Teşekkürler. Kamu spotu.
Seni direkt kapının dışına alalım, oradan girelim. Burası giriş kapımız. Buyurun. Evet, kapımızı kapatalım. Burası giriş. Burada böyle aynalı bir portmantomuz var. Klasik bir portmanto. Girişten devam ettikten sonra sağımızda salonumuz kalıyor. Burası da salonumuz. Oha, sesi ne kadar yankı yapıyor.
Eşya almadığı için olabilir mi?
Bir önceki salonumuza göre tabii bayağı <laughs> büyük bir salon. Burada böyle büyük bir camımız var. Bence bu camın bu kadar büyük olması odayı böyle ferahlaştırmış. Burada cam var, burada balkon kapısı var. Ben zaten hep böyle ferah bir salon olsun istiyordum. Özellikle ona çok dikkat ediyordum. Bu salonun böyle ferah olması ve büyük camlı olması gerçekten bayağı hoşuma gitti. Bu evin garip bir şeyi var <laughs> bence. Her odada balkon var. Ben eskiden çok balkon sever ve balkon isteyen bir insandım ve hiçbir zaman balkonumuz olmamıştı. Evlendikten sonra Allah bana balkon yazdırmaya <laughs> başladı. İstemediğim kadar balkonum var artık. Burada böyle küçük bir balkonumuz var. Bu kadar. <laughs> Bu kadar, benim kadar böyle. Küçük bir balkonumuz var. Buraya o bizim bir önceki balkonumuzda olan beyaz masa sandalye sığar diye düşünüyorum. Tabii onu şimdi mutfağa
Yukarı, yukarı. İttir yukarı, yukarı. Hulu, hulpu yukarıya ittir.
İttiriyor mu? Bu kadar itiyor.
Tamam, bu aşağıymış.
<laughs>
<laughs> Diğer odadaki yukarıya ama.
Salondan çıktıktan sonra hemen <laughs> bu tarafımızda mutfağımız kalıyor.
Burası girişte hatırlatayım.
Mutfağımızda böyle kare bir mutfak. Gayet ideal ve yeterli bence.
Şöyle geçeyim.
Burada mutfak dolapları var. Ee, burada da böyle gömme bir erzak dolabı var. Burası da bayağı hoşuma gitti. Çünkü ben daha dar zannediyordum. Oysa içi bayağı genişmiş. Burası bayağı eşyamızı alır. Çünkü biz erzak dolabımızı ve ada mutfağımızı buraya koyamayacağımız için haliyle bu dolaplar bayağı işimize yarayacak. Buraya da kahve köşesini koymayı düşünüyoruz. <laughs> Keşke o anı çekebilseydim. <laughs> Düşüyordu. Neyse.
Burada bir tane masa vardı. Onu böyle çıkarttırdık. Buraya biz kahve köşemizi koyacağız. Burada da balkon var.
Burası senden iki tane. Birazcık daha büyük.
Çok güzel bir ölçü. Burada da işte kombi falan var sanırım. Çöp falan koymak için. Hani bir balkon mutfağı. Şimdi devam edelim. Bayağı hızlandırılmış bir ev turu gerçekten.
Niye? Normalde çok detaylı mı anlatıyorlar?
Ya biz bir önceki ev turumuzda elli saat konuşmuşuz işte şuraya şunu koymayı düşünüyoruz, buraya bunu koymayı düşünüyoruz falan diye. Mutfaktan çıkıp bu tarafa böyle devam ettiğimizde burada da böyle bir banyomuz var. Burada işte böyle dolaplar var. Burada da çekmece var. Bu da çekmece sanırım. Aynen. Çekmeceli. Burada da böyle bir duşakabin var. Sonunda <laughs> hep böyle yerden girmeli bir duşakabin istiyorduk. Bizim böyle diğer evdeki o şey olan, atlamalı olan hiç hoşumuza gitmiyordu.
Küvet. Atlamalı dedi ya. Küvet oğlum anladı.
<laughs> Atlamalı.
Küvet tanıştırayım.
<laughs> Öp işte. Sonra devam ediyoruz. Burada böyle bir şey var. Buna da çok sevindim gerçekten. Çamaşır makinesi alanı, çamaşır makinesiyle kurutma makinesini üst üste buraya koyacağız. Müthiş bir şey. <laughs> Müthiş bir alan gerçekten. Daha sonra buradan böyle devam ettiğimizde burası benim çalışma odam. Burası benim çalışma odam olacak. Yani ada mutfağı da buraya koyacağız. Ben onun çalışma masası yapacağım. Gardırop olarak benim gardırop parçamı da buraya koyacağız. Yatak odasına birazdan geçeceğiz. Oraya sığmıyor aynı zamanda. İşte benim bilgisayarım, işte yazıcı, aldığım butiğin ürünleri.
Burada da balkon var.
Tabii ki burada da balkon var. Ama benim en sevdiğim balkon buradaki balkon.
Bu da senden üç tane. <laughs>
<laughs> Burak ya. Çünkü önü en açık olan ve en büyük olan balkon burası. Şöyle gösterelim. Ön taraftaki balkonların hepsi diğer sitenin dairelerine falan bakıyor. Çok rahat olmayabilir ama bence burası çok rahat olur. Hem geniş hem ferah hem önü açık. Yani en azından dip dibe değil. Karşıda da bina var tabii ama dip dibe değil. Tabii bizim deniz manzaramızın yerini hiçbir zaman tutmayacak ama buna da şükür. Ne yapalım? Böyle bir balkon var burada da.
Bunu yukarıya işte. Ha?
Bu odadan çıkıyoruz ve bu şekilde geldiğimizde ise yatak odamıza geliyoruz. Burası bir tık küçük bizim diğer yatak odamıza göre ve şekli itibariyle de <laughs> bizim gardırobumuzun boyunda bir duvar olmadığı için gardırobumuzun tamamı sığmıyor. O yüzden de benim gardırobumun parçasını işte çalışma odama koyacağız. Sanırım buranınkini bu tarafa, değil mi? Bu duvara koyarız. İşte buraya benim makyaj masamı koymayı düşünüyoruz. Burada zaten pencere var. Bu pencerenin de bu arada boydan olmasını sevdim. Boydan pencereleri gerçekten çok seviyorum. Diğerleri beni böyle çok basıyor. Burası zaten yatak için yapılmış bir duvar, prizler falan burada. Yatağı da buraya koyacağız. Sonra burada böyle gömme bir alan var. Burada eski kiracıdan kalmış bir tane dolap var tabii çıkacak. Sanırım buraya da eve sığdıramadığımız kalan dolapları falan koymayı düşünüyoruz. Yani ben içine çantalarımı falan koyacağım muhtemelen. Bakarız artık ona. Daha sonra burada da bir adet ebeveyn banyomuz var. Burası da yine gayet ideal bir banyo bence. Bu da beni çok sevindiren olaylardan Biri bu şekilde. Orada duşu var, tuvaleti, işte yine aynı şekilde dolapları falan. Güzel bir banyo. Bitirdik ya. Bayağı hızlandırılmış ev turu oldu.
Bayağı.
Ve bu kadar. Şimdi işte annemi getireceğiz. Birlikte temizlik yapacağız. Çekebilirsem yine temizlik yaparken de bir şeyler çekerim. Bu şekilde şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Şimdi annem bunu almaya gitti. Ben de temizlik yapacağımız için yanında kıyafet getirdim. Üstümdeki güzelim şeyi harcamak istemiyorum. Şimdi üstümü değiştireceğim ama hiçbir yerin perdesi takılı olmadığı için sanırım lavaboda değiştirmek zorundayım. Sabah o kadar zor temizlik için bile olsa giyecek kıyafet buldum ki anlatamam. Yani tamam taşınacaksın da kendine de iki üç parça kıyafet bırak değil mi ya? Her şeyimi toplamışım. Resmen giyecek bir şey zor buldum. Kendimi hiç burada yaşarken hayal edemiyorum. Yani bir önceki evi o kadar benimsemişim ki orada yedi ay oturmuş olmamıza rağmen sanki yıllardır orada yaşıyormuşuz gibi bir his var içimde. Hala şaka gibi geliyor. Nasıl ya diyorum burada mesela. Şimdi biz burada mı yaşamaya başlayacağız farklı bir evde? Ne kadar garip falan diyorum. Ama böyle bu hissin heyecanını bile seviyorum. Gelirken marketten böyle sünger bez falan aldık. Ben evden kettle, poşet çay, kahve, kupa falan getirdim. Annemin yaptığı kekleri, börekleri de aldım yanıma. Zaten o kadar çok vardı ki Burak'la ikimiz tek başımıza hayatta bitiremeyiz. O yüzden bunları da getirdim bugün yeriz diye. Bir de belki camları gazeteyle sileriz diye gazete aldık. Bir de böyle karton bardak falan. Evdeki temizlik malzemelerini de getirdim. Vallahi Allah yardımcımız olsun. Taşınmak falan hiç gözümde büyümüyor ama nedense şu an şu evi temizlemek aşırı gözümde büyüyor. İnşallah kolayca ve hızlıca bitiririz.